Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar.
Kopyama geleceğim.
Bugün sizler
Allah kahretsin.
Bugün sizlerle beraber e, yanımda Tolga sekiz var ve onunla beraber çok iyi bir
Hı. Merhaba abi.
çok iyi bir insan olacağız bugün onunla beraber. Sözümü kesiyor videonun başında.
Evet.
Bak hala kesiyor.
Abi şu adam bir kusursun.
Nasıl iyi bir insan olacak anlamıyorum ama olacak inşallah. Bırak bu işi.
Abi olayı bilmeyenler için söylüyorum. Bugün kimseyi toksiklemeyeceğiz. Herkese iyi davranacağız. Ee, benim için zor olacak.
Evet, mesela adam at, adam atacak mesela, nice shot diyeceğiz abi, yani kurtaracak böyle what diyeceğiz.
Aynen.
Öyle şeyler yani.
seksen bir.
Seksen bir
yüz on sekiz seksen <laughs> ara.
yüz on sekiz sekseni ara.
Hadi abi başladık.
Top bende.
<chuckles> Hayırlısı bakalım.
Ortaya.
Çok zor olacak benim için bu deney.
Al işte. Nice one kardeşim.
Peki takım arkadaşlarına karşı şey oluyor muyuz abi? İyi niyetli oluyor muyuz?
Bak ama sabırım. Neyse, sakin oluyoruz bugün. Bugün sakin oluyoruz.
Ee, evet evet.
Bugün
Bugün iyi bir insan o Evet.
o bu arada sezon bitiyormuş abi bir gün sonra, haberin olsun.
Vur oğlum ya.
Aha, sezon bitiyormuş.
Ne bitiyormuş?
yirmi birinci sezon başlıyormuş abi. Ama ne yaptın?
Öyle mi? O zaman rank kasmanın bir anlamı yok ya.
Olsun ya. Son ranklar bunlar.
Ama biz oynayalım. Aynen.
Yani bunu kaybetsek de
Ben zaten gene bu sezonu elmas olamadan bitirdim. Allah belasını versin. Ne zaman olacağım bilmiyorum.
sonraki sezon olacağız. Yapacağız bir şeyler.
Umarım.
Ben oldum zaten.
Sonraki sezon peki
Ben şu an elmasım ama.
Grand Champion olma işi.
<laughs> Bırak bu işleri. Labali gördünüz mü sekizi?
Bence de bırakma. Orta yap.
Bir, birbirimizi toksiklemeyeceğiz abi bu arada.
Ah be, bana sevdiğim.
Onu da bir söyleyelim.
Evet, birbirimize toksik demeyeceğiz o zaman. Öyle yapalım.
Abi çok iyi oynuyorsun bu oyunu. Ben var ya, iyi ki takım arkadaşımsın ya.
<chuckles> Ama harika değil miydi hareketim?
Abi efsane bir hareketti yani. Aa, yazarım derdimi kendime.
Uh!
Ama Letam Leta M Y R diye bir var.
Tamam,
Benim ismimi çalmış. Oldmyr'ım ben. O da L T M Y R yapmış kendi ismini. Ona sesleneyim buradan da. Benim sesimi çal.
Vay, senden çalmış abi ya işte. Bunlar hep böyle.
Aynen abi, aynen.
Sana.
Ve sana diyor. <laughs> Sana diyor. Ya olan mı? Aa.
Abi iğrenç bir espri yaptı. O yüzden ben saygımı koruyorum, devam ediyorum ama.
Tamam.
İyi ki bu espriyi yaptın oğlum, hayır. Vur, vur, vur.
Çok iyi bir espri değil mi abi? Vur vur diyor.
Aynen.
Hayır. Bak.
Oo, ohohoho, küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum.
Oo, oo, tamam, engelli adam.
Çok güzel, çok güzel hareketler kardeşim.
Abi çok efsane oynuyorsunuz beyler yalnız.
Bravo. Bu kadar efsane oynamayın ya.
Yani rakibiniz olduğum için şükrediyorum ben ya şu an. Konuşamadım.
Geliyor orta.
Orta yap.
Gelmedi.
Gelmedi çünkü. Evet. Mükemmel bir turta. Ama adam dokundu. Ve sekiz önünü açtı.
Hayır.
İlk adama vurdum.
Hayır. Hayır oğlum, ben bak harika bir şekilde engelledim onu.
Pardon, önünü açmadı. sekiz çalım yapacaktı ama ayağından fırladı top bir anda. Sorun değil.
Öyle şeyler olabilir. Takım insan, takım insanları, takım arkadaşlarına saygı duymak lazım böyle konularda.
Olabilir. At bana. Ama her neyse ben oradayım. Of of of, bu oyunu sileceksiniz. Hayır, bu oyunu daha fazla oynayacaksınız. Adamı niye patlattın?
Evet evet, bu oyunda yanlışlıkla oldu.
Adamı niye patlattın?
Yanlış bir şey diyeyim mi? Cidden yanlışlıkla oldu bu sefer. Cidden yanlışlıkla oldu. Ben bilerek yapmadım. Adamın üstüne geldim yani.
Abi goldü o ya.
Yani bu sayılmaz abi. Sayılmaz, sayılmaz. Ben iyi bir insan olmaya çalıştım orada ve yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla oldu diyor. Ve ve hayır hayır, sen adamı patlattın ya, bir de adam geldi topu kurtardı.
Uh! Uh! Aa! <chuckles>
Yoksa goldü, boş kaleydi. Neyse ben biraz A F K kalayım. Geldim. <laughs>
<chuckles> Vay be.
Batshuayi oyuna girme.
Evet. Çık lan. Pardon, çok iyi oynadım.
Orta. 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 Çok iyi bir orta gelmedi.
Of!
What a save.
Geldi aslında. What a save. Evet. What a save. Evet.
İyi bir insan oluyoruz. Vur abi ona.
Bu benim son son iyi videom olabilir. <laughs> Son iyi videom.
Ah be. Olsun olsun. Çok güzel bir çok güzel bir hareketti. Bu adamlar bak iki saat gelemedi.
Sağ olun. Evet, hadi bakalım vurun ha. Evet, çok güzel geldi ya. Arada böyle şeyler olabilir.
Abi şimdi öyle şeyler olacak. Vur. Heh, tamam. Abi sen de artık bak.
Hop şöyle bir fake.
Boş kale.
Ha, adam yok, tamam. Adam yok.
Tamam.
<laughs> Aa!
<chuckles> Ben kutlamak için öyle bir şey yaptım.
Kanka dursana iki dakika, topu oraya gitti. Ya niye durmuyorsun? Neyse, olsun böyle şey. Olur böyle şeyler. Atar onu benim oldmyr'ım. sekizim. Of, ben demiştim. Ve abi çok nice shot.
Ba-, bana nice shot desene abi, ben takım arkadaşın değil miyim senin?
Çok nice shot.
Evet evet teşekkürler teşekkürler. Ve bitti.
G G well played.
G G diyelim.
Evet arkadaşlar. Yani çok, evet duruyorum.
Evet. Bak adamlar da iyi. Bakın iyi niyetli olursanız adamlar da iyi niyetli olur arkadaşlar. Bunları unutmayın yani.
<laughs> Şimdi önümüzdeki maçta bir gelecek toksikler.
Rocket League oynarken.
O zaman göreceğiz niyeti amına.
<laughs> Korkuyorum onlardan. Ve Brezilyalılara karşı oynuyoruz arkadaşlar. Brezilyalılar futbolu iyi oynuyor ama Rocket League iyi oynayamazlar derken.
<laughs> Nice shot abi, nice shot.
Evet, nice shot. Adamlar da bize bana seviyorlar.
Ne, ne demek?
Onlar da mı acaba bir şey yapıyor kanka?
Evet abi abi.
Aaaa!
Aa, tamam canım, ben anladım seni.
İşte bu.
Aa, çok güzel bir davranıştı yani.
Hiç sorun değil. Evet evet. <laughs> Müthiş bir müdahale. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Nice bump. Yani gerçekten bravo.
Abi.
Ne oluyor? Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Bakın gördüğünüz gibi atamadılar zaten.
<laughs> Abi. Şimdi içinden sövüyor bana ama. Abi lütfen o topu kurtar ya.
Ben de.
Abi çok iyi bir adamsın.
Teşekkürler, golümü de attım.
Of. Abi çok kurtarış.
Derken <laughs> çok güzel bir kurtarış. Bravo.
Abi çok güzel bir orta yani. Ben çok beğendim bu ortayı ya.
<chuckles>
Keşke her gün bana böyle ortalar gelse. Abi çok güzel vurdum.
Umarım umarım. Şöyle bir kurtaralım.
Abi çok güzel bir insansın.
Teşekkürler. Sen de benim kadar.
Senin kadar.
Öyle.
Neyse bir tane atalım ya artık.
At abi onu.
Evet.
İşte bu. Nice shot.
Thank you. Adamıma güveniyorum.
Derken.
Olsun. Hala güveniyorum. Şaşırdı kaldı adamlar. Adamlar şaşırdı kaldı.
Aa, baskı baskı baskı. Pres pres pres. Pres Okan Buruk sığır pres. Abi sığır pres bozuldu. Dönüyoruz.
Abi panik atak. Harambol.
Ne yapıyor lan bu adam?
Harambol abi, harambol abi, harambol. Abi.
Aa!
Abi al işte, al işte. Harambol yapıyorlar adamlar ya. Harambolun çok güzel bir harambol olduğunu düşünüyorum bu harambolun.
Evet evet evet.
Çok iyi kullandılar harambolu.
Harika yaptılar abi.
Helal olsun.
Ya yaptıkları için bir şey de diyemiyorum yani, anladın mı? Adamlar yapıyor bu işi ya. Ama bizim de tabii dozajı biraz arttırmamız lazım yani.
Bir de şekil şukul yapıyor. Havada dönüyor. Two works diyor. Bilmiyorum ne olduğunu.
Ne demek?
Araştıracağım ben.
Sen İspanyolcanı iyi.
Google çeviriden koyacağım birazdan.
Olsun beyler.
Yakın bir maçtı. Patlattım yanlışlıkla. Çünkü Nos'a gidiyordum ama önüme geldi bir anda.
Ona iyi bir şekilde.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir fake attığımı düşünüyorum.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Oo, oo! İkisini de geçtim. sekizden orta yapacak ve biz bu golü maçı burada bitireceğiz. Abi ya ben Nos'a giderken adam önüme çıktı ve kafa attık ve öldük.
E ben yolda yürüyordum. Adamlar yanlışlıkla çarpmışım. Hiç haberim yok olaydan.
Aynen abi, haberim yoktu yani. Görsem inip çıkar özür dilerdim. Hadi bir şey yap.
Gol.
Abi mükemmel. Harika. Evet. Adam Nos'a gidiyor orada.
Harika bir pas. Great pas.
Nos'a ihtiyacı olduğu için olabilir yani. Güzel bir şut.
Evet. Yani abi adamlar şimdi yani bilmeden etmeden konuşmaya gerek yok. Bu arada beraberliği yakaladık. Güzel.
Güzel.
Şimdi orada Tolga sekiz Neymar gibi geliyor. Onyekuru'dan koşu var diyor. Uuu, harika diyor.
Oo, harika bir vuruş.
Harika diyor. Bu işleri severim diyor. Thanks.
Thanks diyor. <laughs> Thanks. Fikir çıkart.
Hiç fark etmez. Fikir çıkartırız.
Bana vurdu. Çok iyi oynuyor bu arkadaşım benim ya. Bazen aşırı iyi taktiksel hamleleri var ki yani.
<chuckles> Ya ya.
Bu da bir taktiksel hamledir diye düşündüm benim içinden. O yüzden kızmadım.
E tabii ben seni oradan eve göndermek için yaptım öyle bir hamle ki gol yemeyelim.
Tabii ki ama ev, ev benim arkamdaydı ama neyse. Belki başka taktikler düşünmüştür.
Şimdi öyle şey.
Belki adamlar da bana vuracaktır.
Ben oradan Nos'a git diye.
Nosa gitti.
Nos'a git diye. Nos'a Evet, Nos'a git diye yaptım onu.
Evet evet haklı olduğunu düşünüyorum. Evet. Ya çok taktik.
Hiç sorun değil, hiç ama bak şimdi topu gördüğü için o sıra seni göremiyor adam. Yani o yüzden laf etmeye hiç gerek yok.
Hiç fark etmez. Bize dönse de devran. sekiz vuracak topa. Ben de atacağım golü oradan.
Abi.
E abi sekiz gürültü azaltmayı kapatması lazım.
Abi şu topu uzaklaşayım, gürültü uzatmayı açayım.
Abi çok pis bir hareket yaptı adam. Çok güzel bir orta.
Açıkmış zaten. Açıkmış.
Abi Lemina sakın. Aslında iyi oynuyoruz ha. Baksana puan farkı falan. Puanlar iyi yani.
Yani abi dediğim gibi.
Maç da çok çekişmeli abi. Maç çok çekişmeli. İlk defa bu kadar çekişmeli bir rakip var bizde. Nasıl gidiyordum ben topu?
Ben de.
Evet. Orta.
Ben de.
Ben de. Sen de fake yapmıştım.
Ben de.
Sen de.
Değil aslında.
Senin ben a**ayım, tamam mı?
<laughs> Abi ne oluyor ya?
Olsun böyle, olur öyle şeyler. Arkadaşım yapar benim böyle şeyler ya.
Ee, hiç o-, oraları duymadım.
Denemiş en azından.
Evet denedim.
Takla atmış.
<chuckles> Takla makla orada ben de bir şeyler yapmaya çalıştım yani kendi kafama göre.
Evet.
O yüzden olur böyle şeyler. Bir şey olmaz. Vur topa.
Evet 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 evet.
Sekecek vur.
Evet evet.
Oo! Nasıl koyduk? Am
<laughs>
Onlar denediler tabii. O arkadaşı biraz dursa da herhalde orada bir bize salmak istedi herhalde golü.
Aynen.
Ee, çekişme olsun diye.
Pingi var galiba.
Ya olur abi olur. Bunlar futbol içinde olan şeyler. Hiç sorun değil.
Aynen, ping olması gereken.
Futbol içinde olan
Futbol içinde olur böyle şeyler aslında. Yani burada takım arkadaşımı asla kötülemiyorum. Onun hakkında kötü şeyler düşünmüyorum. Yani kesinlikle saygısız bir hareket olurdu bu.
Evet.
Amına kodumun. Öyle yani. Neyse.
Abi ya, herkesi hatasıyla kabullenmek lazım. Böyle şeyler olabilir. Futbolun içinde var.
Aynen öyle.
Gel hızlıca gel buraya derken.
Oraya hızlıca geldim.
Olsun beyler. Olsun beyler. Önceki maçı kazandık mı biz?
Ama senin oynayacağın topun am ben lan.
<laughs> Evet abi son maça geldik o zaman.
<clears throat> Evet.
Oldmyr Bey.
Oldmyr Bey. Canım takım arkadaşım ya bak ne kadar asi bir arkadaşım orada.
Ee, Ya özellikle kaleleri bana saldı da abi ben harika kurtarışlar yapıyorum biliyorsunuzdur zaten.
Abi çok iyi kurtarışlar yapıyor.
Gördünüz.
Nosumu aldı arkadaş. Yani ihtiyacı olabilir.
<chuckles>
İkinciyi alamadı. İkinciyi ben ıskaladım yanlışlıkla. Hemen geri döndüm almak için ve aldım. Çok iyi bir maç dönüyor şu an.
Evet.
Adam
Güzel bir hareket rakipten. Ki arkadaşına pas atmak istedi diye düşünüyorum.
öyle yaptı zaten.
Dönüyorum şimdi geri.
Dön bakalım geri. Top adamlar arkanda bu arada. Ben sana oynuyorum yavaşça.
Abi olsun, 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 olsun.
Tamam. Olsun.
Şimdi ben oradan gidiyorum. Gelecek sana o top. Gelmedi.
Bana gelecek o top. Bekliyorum ben şu an.
Olsun beyler. Geldi, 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 geldi.
Top bana geldi.
Hadi abi.
Evet adamlar.
Artık kale boş. Hiç sorun değil. Hiç, hiç, hiç sorun değil. Böyle şeyler futbolun içinde olur. Bu paslar da olur. E, o şutlar da olur. Bu şey de olur. Her şey olur futbolun içinde.
Tamam, çok güzel kurtardı canım takım arkadaşım benim ya.
Evet, evet. Tabii ki hiç sorun değil.
<laughs>
Senin oradaki şutun aslında bir mantıksal açıdan güzel bir şuttu ama işte rakip şaşırttı herhalde seni diye düşünüyorum.
Çok şaşırdım. Ben patladım orada yani. Yoksa tutardım ben o topu. Onu da bir belirteyim.
Evet.
Of.
Yani müthiş bir gol.
Çok iyi bir goldü arkadaşım benim.
Senin de kafanı
Al işte, hayır. Ortaya ben yaptım.
Ya
Yani top üstünden aşırdı. Aşırdı.
Ben onu tutacağım ama merak etmesin takım arkadaşım benim.
Bu adamlar niye birbirini dövüyor? Bu adamlar çok kavga edilen çiftlere benziyor. Evet.
<laughs> Evet, işte beklediğim performans buydu takım arkadaşımdan. <chuckles>
Avans vermek istedim. Çünkü adamların puanları tablosuna bakarsak adamlar düşük bizden.
E, e, tabii, tabii, tabii. Yani aslında biz bir dakika, an- aslında biz bu ka- rakip kaleye karşı yapmamız gereken bir antrenman yaptık burada.
Aynen.
Hiç sorun değil. Hiç sorun değil.
Taraftarlar eğlensin istedik. Çöldeki taraftarlarımız.
Evet. Bitiricilik konusunda çok iyi olduğumuzu kanıtladık bu şekilde.
Çok özür dilerim.
Hiç, hiç, hiç ya onlar futbolun içinde olan şeyler bakın. Yani az önce golü salmamızın sebebi buydu zaten.
Doğru diyor. Güzel bir orta denemesiydi. Olmadı. Olur böyle şeyler. Bırak bana, bırak bana.
Ve
Olsun, güzel bir şut denemesiydi. Ben hiç sorun değil.
A! Ama hiç sorun değil. Hiç, hiç, hiç.
Evet abi, yani pozitif olmazsanız mükemmel bir orta yaptım. Abi hiç sorun değil yani. Ben canı gönülden kutluyorum seni, biliyor musun? Çok iyi oynuyorsun bu arada.
Abi yani şimdi evet.
Uçuyorum bayağı şu an. Önüne attım senin.
Ben or ben oradayım. Şimdi vurman lazım ona.
Of. Ama benim nosum yoktu yani.
A, hiç sorun hiç, hiç, hiç.
Ben gittim ya arkaya.
Tamam, tamam.
Tabii ki oğlum yani, manyak mısın?
Ya hiç soru sorun olur mu öyle şeyler ya? Yapma gözünü seveyim. Biz ikiz dünyanın iki aynı insanıyız ya.
Fake yaptım orada. Tabii oğlum, manyak mısın?
Yani sen bok gibi oynuyorsan sorun ne olacak ki?
Abi ki bok gibi oynamak terimi yanlış bir terim şimdi.
Hayır. Ya, yo, abi, ben öyle bir şey demedim ki. Oynuyorsan yani oynamıyorsun zaten de.
Haklı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Tutarım onu. Evet. Yani olsun canım arkadaşım benim.
Harika bir kurtarış. Harika bir kurtarış.
Topu kendi attı oraya ama.
Gördünüz.
Ya ben <chuckles> ama kurtarmak için yaptım. Ee, biraz heyecan olsun seyircilerimize karşı.
Aynen.
Sebebi oydu.
Katılıyorum.
Şimdi ben gidiyorum sol kanattan orta yapıyorum sana.
Taktiksel bir patlatma yapacaktım. Orta yaptı bana, çok güzel bir ortaydı şahsen.
Taktiksel patlatma ama bak rakiplerimizi patlatmamamız konusunda ben sana ne demiştim?
Hayır, taktiksel bir patlatma yani o. Adam kalede bekliyor ve ben onu patlattığım an sen gidip kaleye gol atacaktın. O yüzden bu taktiksel bir patlatma oluyor. Yani o yüzden sıkıntı olmuyor bu patlatmanın açısı. Ama bu yanlışlık oldu. Adam önüme çıktı bir anda.
Görmedin tabii, olabilir bunlar futbol içinde var.
Görmedi tabii oğlum yani. Manyak mısın ya? Oo yani olsun kral.
Olsun, olsun, olsun. Herhalde, e, virajı aramadı diye düşünüyorum. Virajı alamadığı için de bana bir orada dokundu. E, herhalde biraz şiddeti fazlaydı. Hiç sorun değil.
Ya ayıplar abi, gelsin s- istiyorlarsa yani.
<unintelligible> Ya bir, bir oyun için küfür etmeye hiç değer mi ya? Yapmayın gözünüzü seveyim arkadaşlar. Yani iki dünyanın iki dünyanın iki aynı insanlarıyız yani sonuç olarak hani buralarda küfür etmeye hiç gerek yok.
Tabii oğlum yani ya. İnsanlık hali olabilir. Belki yanlışlıkla yaptı.
Özellikle onu tutarsa evet.
Ah! Abi çok sana bırakıyorum gerisini. Olsun, olsun yani olabilir. Patlamış mısır.
Ya bana bırakabilirsin abi, bana bırakabilirsin.
Çok canım çekti şu an.
Hiç sorun değil ya.
Abi tabii ki sana bırakabilirim. Baksana ben orada dönmüşüm, takla atmışım, bir şeyler olmuş bana. Sen de kalenin önünde olduğun için sana bırakabilirim.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Ya ben de orada işte kaleyi, iii, biraz yanlış anladım herhâlde.
<laughs> Olur böyle şey, insanlık hali. Close one diyelim.
Evet, evet. Yakındım yani sonuçta. Sekti top.
Abi çok güzel bir vuruştu yani.
Tabii, <chuckles> tabii.
Bu, bu vuruşların çalışması lazım.
Yani, eee, çalışılmış bir vuruş.
Yani
Hiç sorun değil o yüzden. Hem Barış Alper hem Kerem Aktürkoğlu'yla beraber çalıştık bu vuruşa, özellikle ikisiyle beraber videodan önce.
evet, güzel bir kurtarış yaptım bu arada.
Şimdi gitmemiz... Oo, hiç problem değil. Olabilir böyle şeyler. Virajı alamadım.
Açayım göt kral yani ben. Ne diyeyim abi, adam haklı.
Evet, tamam.
Evet.
Evet, mükemmel bir gol.
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir pas diyor.
Bravo. Bravo. Rakibi de bu arada tebrik etmek lazım. İyi bir savunma yaptılar ama, e, harika bir oynayışla geçtik. Daha fazla çalıştık biz bu gayet.
Aptal çocuğu atladığı yere bak. Neyse hemen başlayalım.
Evet. Ben duracağım topun önündeki. Evet, sen vur şimdi.
Evet.
Sen vur, sen vur.
Vurdum abi.
Sen nereden vurdun ben anlamadım.
Close one ya, adam öngördü benim yapacağım hareketi.
Yani
Öyle yani. Git buradan.
şimdi o golü yiyebiliriz. Heh. Ya, ya o dokunmaydı, dokunma.
Aynen. Patlatmadım abi bu arada. Dokunmak taktiksel dokunmaydı o bu arada yani. Adam beni patlatmaya çalıştı. Olsun, canı sağ olsun yani. Olabilir böyle şey.
Eee, bu harekete gerek var mıydı? O, o vardı tabii ki. Neden gerek olmasın?
Adamlar adamlar o kadar çok seviyorlar ki bizleri. Biz onları çok seviyoruz.
Evet, evet.
Canım kardeşlerimiz atmazlar abi böyle beleş kale.
Hiç atmazlar. Hiç, hiç. Bizim hatamızla atmazlar, atmazlar abi.
Abi, abi böyle hiç boş kale atarlar mı ya?
Canlarım benim onlar, ciğerlerim ya.
Bunlar iyi adamlar ya.
Bir kere bile bana burada bir saygısızlık olduğunu görmedim. Bir kere bile beni patlattığını görmedim yani hiç.
Yani burada olduğum için mutluluk duyuyorum ben.
Yani Rocket League'de patlatmanın anlamını bilmeyen bir takım oynuyoruz arkadaşlar. Yani o derece iyi bir insanlar.
Evet. Evet.
Tekli sana o top. Sana atıyorum. Al onu.
Sana geri attım. Evet, tamam.
Moral sarılması, destek sarılması yaptı orada. Çok güzel bir kurtarış.
Oldmyr.
Efendim.
Ne, ne alaka Oldmyr?
<laughs> Of. Adeta uçarak geldi kanatlanıp oradan. Güzel bir kurtarıştı.
Evet, evet.
Bu da safe.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ve top yarım saattir bizim kalenin önünde. Ben anlamadım.
Ya nedense evet ben de anlayamadım. Herhalde Rocket League bazen böyle şeyler olabilir.
Evet.
Yani kötü oynamamızdan kaynaktır diye düşünüyorum.
Şimdi alıp gideceğim.
Oldmyr oradan bas.
Sana.
Evet, tek sektir.
Sana atamadım ama olsun. A, çalma lütfen. Teşekkür ederim. Çalmadı arkadaşım. Çalmaya gelmedi zaten yani arkadaşım.
Almadım ben, çal <chuckles> çalma. Yani orada sadece <unintelligible> vururken orada sadece senin
Çok iyi bir arkadaşım. Senin ben ya orospusu senin. Kapa çeneni pis.